Taşlayarak öldürme anlamındaki recm cezasından Kur'an-ı Kerim'de bahsedilmez. Recm uygulaması Maiz vakası gibi bir takım hadis rivayetlerine dayandırılmaktadır. Geleneğe göre zina suçunun sübutunda bekarlar 100 değnek ve sürgün, evliler ise recm ile cezalandırılırlar. Esasında Kur'an-ı Kerim'de recmin cezası evli bekar ayrımı yapılmaksızın gayet net bir şekilde belirtilmiştir. Zina eden kadın ve zina eden erkeğin ciltlerine 100 vuruş vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız Allah'ın dini konusunda bunlara acıma duygusu sizi yakalamasın. Müminlerden bir grup da bunların cezalarına tanık olsun. Bu ceza için bile Allah'ın dini konusunda bunlara acıma duygusu sizi yakalamasın denmesine rağmen bir insanı ölünceye kadar taşlamak gibi ağır bir cezanın Kur'an'da geçmesi gerekmez miydi? Diğer taraftan Nisa suresinde köle kadınlar için evlendikten sonra bir fuhuş yaparlarsa onlara hür kadınların cezasının yarısı gerekir denmektedir. Bu ayetten de açıkça anlaşılıyor ki köle kadınlara verilecek ceza, ayetin ifadesiyle muhsan yani hür evli kadınlara verilecek cezanın yarısı olmalıdır. Bu da ancak Nur suresi 2. ayette geçen celde cezası olabilir. Çünkü recm, pek çok müfessirin de dile getirdiği gibi yarısı uygulanabilecek bir ceza değildir. Recmin yarısı olmaz. Celde cezasının yarısı olur, o da 50 değnektir. Açıkçası sadece bu ayetten yola çıkılarak bile recmin İslami bir hüküm olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu yüzden daha ilk dönemlerde Sünni mezheplerin dışında recm hususunda bir ittifak sağlanamamıştır. Hariciler, bir kısım Mutezile ve bazı Şiiler recm cezasını bunun gibi bazı gerekçelerle reddetmişlerdir. Yakın tarihin önemli alimlerinden Fazlur Rahman, recmle ilgili ilk dönem uygulamalarına ilişkin rivayetlerin tamamen uydurma olup, recm cezasının özel şartlar nedeniyle Hazreti Ömer tarafından ihdas edildiğini söyler. Buna karşın Hazreti Peygamber aleyhisselamın bir kısım kimseleri recm ettirdiğine dair rivayetler de vardır. Mesela bir gün kendisine Yahudilerden getirilen bir zina davası için ben Tevrat'ta olan ile hükmediyorum dediği ve zina işleyenlerin recm edildiği rivayet edilir. Kur'an ve sünnet arasında çelişki gibi görünen bu durumu izah adına bir kısım alimler recm cezasının Tevrat'ta geçtiğini ve İslamiyet'e İsrailiyattan miras kaldığını, yani Yahudi alimlerinin Müslüman olmasıyla birlikte onların geçmiş bilgilerinin de İslam'a girip İslam'ın asli malı gibi algılandığını söylemişlerdir.
Yine bu alimler fıkıh usulünde edille-i şer'iyeden, yani hüküm çıkarma kaynaklarından biri olarak kabul edilen şer'ü men kablena, bizden öncekilerin şeriatı kapsamında Peygamberimizin bu hükmü uyguladığını, ancak Kur'an'daki celde hükmü geldikten sonra bu hükmün neshedildiğini söylemişlerdir ki, makul olan yaklaşım da bu olsa gerektir. Recmin İslam'ın hükmü olmadığı, yönetimin inisiyatifinde olan tazir nevinden bir ceza olduğu da ifade edilmiştir ki, rivayetlerde bunu destekleyen karineler ve işaretler vardır. Toplumu ilgilendiren bu gibi suçlarda yöneticinin inisiyatifi olamaz. Suçlu suçunu ikrar ettiği zaman cezanın muhakkak uygulanması gerekir. Ancak Allah Resulü Maiz'i ve Gamidiyeli kadını defalarca geri çevirmiş, Maiz'in cezaya dayanamayıp kaçtığını duyduğunda, "Keşke bıraksaydınız, tövbe ediyor, Allah da onu kabul buyuruyordu" demiştir. Bununla beraber ilk dönemlerde recmi İslam'a sokabilmek için birilerinin ciddi bir çaba gösterdiğini görüyoruz. O kadar ki akla ziyan bir takım tutarsız hikayeler en güvenilir hadis kaynaklarına bile girmeyi başarmıştır. Mesela Hazreti Ömer'in bir zamanlar recm ayetinin nazil olduğunu ve sahabenin buna şahit olup hükmünü uyguladığını iddia edip, eğer halkın Ömer Kur'an'a ilave yapıyor demesinden korkmasam bu recm ayetini Kur'an'a yazardım dediği rivayet edilmektedir. Hazreti Ömer'e açık şekilde iftira olan bu ifadeler aynı zamanda bu rivayetin tutarsızlığını ortaya koymaktadır. Hadi diyelim Hazreti Ömer'in Allah'tan değil de halktan korkarak Kur'an ayetini mushafa almadığını kabul ettik. Peki yine rivayetin içinde geçtiği şekliyle sahabenin bu ayetin inişine şahit olup hükmüyle amel etmesine rağmen Hazreti Ömer'in çekincesini neyle izah edeceğiz? Sanki Hazreti Ömer hiçbir aslı olmayan bir şeyi kendi kafasına estiği şekilde Kur'an'a ekliyormuş gibi bir tablo resmediliyor. Peki sahabe bu ayetin varlığını biliyorsa neden endişe ediliyor? Görüldüğü gibi rivayet kendi içinde bile tutarsız. Recmi topluma kabul ettirmek için başka hikayeler de uydurulmuştur. Mesela peki ne oldu bu recm ayetine sorusuna cevap niteliğindeki hikaye de şöyle. Recm ayeti sayfalara yazılı şekilde Hazreti Ayşe'nin evinde bulunuyordu. Bir ara odaya giren aç bir keçi bu sayfaları yedi ve böylece keçi recm ayetinin lafzını neshetmiş oldu. Peki hadis kitaplarında yaşlı bir erkek ve yaşlı bir kadın zina edecek olurlarsa onları mutlaka recmedin şeklinde lafzı da rivayet edilen sözüm ona bu ayeti hiçbir hafız sahabi de bilmiyor muydu? Allah'ın evrensel hükümlerinin kaderi aç bir keçinin insafına mı bırakılmıştı? Görüldüğü gibi adeta operasyonel bir şekilde recm hükmünü Kur'ani temellerle meşrulaştırma adına ayet uydurmaktan bile çekinilmemiştir.
Ayrıca Kur'ani açıdan bu rivayetleri kabul etmek mümkün değildir. Kur'an, muhakkak ki Kur'an'ı biz indirdik ve hiç şüphesiz onun koruyucusu da biziz. Onun sözlerini değiştirecek hiçbir kuvvet yoktur gibi ayetlerin ifade ettiği gibi ilahi teminat altında korunmaktadır ve hiçbir ayeti eksik değildir. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin zina maddesinde ayet olduğu iddia edilen bu rivayet için, bazılarınca lafzının mensuh, hükmünün baki olduğu iddia edilen recm ayetinin varlığı ve yorumu derin tartışmalara yol açmış, neticede böyle bir ayetin lafzen hiç mevcut bulunmadığı görüşü hakim olmuştur denilmektedir. Recme dair trajikomik başka uydurmalar da vardır. Bir rivayete göre İbn Meymun isminde bir zat, zina eden bir maymunun diğer maymunlar tarafından recm edildiğine şahit olmuş ve bu recme o da iştirak etmiştir. Recmin ne kadar fıtri bir ceza olduğu mesajını veren bu rivayeti savunanlara soralım. Maymuna nikah farz mıdır? İşlediği fiile zina denir mi? Bu vakaya şahit olan zat maymunların nikahsız olduklarını nereden biliyormuş? Bu sorular bizi meselenin ciddiyetinden koparabilir ancak akla ziyan bu tür rivayetleri insanlara din diye sunanların nasıl bir komedinin içinde olduklarını anlamamız açısından bu soruları sormamız gerekiyor. Hasılı, recmin Kur'ani hiçbir temeli yoktur. Değindiğimiz hususlardan da anlaşılabileceği gibi özellikle İslam'ı karalamak için gündeme getirilen recm cezasının İslam'ın hükmü olduğunu iddia etmenin de tutarlı bir yanı yoktur.